Tüm içtenliğimle söylüyorum değerli arkadaşlar. Sayın Lale Orta'nın seçildiği dönemde yapılan tüm spekülasyonlara rağmen biz Türk futbolunu herkes için adalet getirme çabasında yanımızda olacağına inanıyorduk. Geldiğimiz noktada verilen adaletsiz ve standardı olmayan kararlar bize bunun tam tersini gösteriyor. Kimse ama kimse bunun bir tesadüf ya da acemice bir hata olduğunu söyleyemez. Burada bir hata yapıldığı herkes tarafından kabul ediliyorken federasyon hala neden sessizliğini koruyor? Bunu anlamakta güçlük çekiyorum. Neresi, neredeyse tüm ülkenin hemfikir olduğu bu konunun yanlışlığıyla ilgili federasyon başkanı neden hiçbir açıklama yapmıyor? Yönetim kurulu üyeleri neden susuyor? Niçin ve kimden çekiniyorsunuz değerli arkadaşlar? Böyle bir olayda ve bütün bir sezona ışık tutacak bir olayda herkes susmuş, herkes susuyor. Sayın Lale Orta hem T F F'nin sözcülüğünü yapıyor hem de olaylara bir açıklama getirmek zorunda kalıyor. Neden çekiniyorsunuz ya Sayın Başkanım? Değerli yönetim kurulu arkadaşlarım, neden çekiniyorsunuz? Değerli arkadaşlar, adalet herkes için var. İlk günde söyledik. Eğer biz adaleti herkes için sağlayamazsak, şu an yaşadığımız gibi birileri çıkar, adaleti kendine göre dizayn etmeye çalışır. Tuz koktu demiştik. Aynen dediğimiz şekilde de devam ediyor. Öyle bir hafta sonu yaşadık ki sanki bu plan göz göre göre oynanıyor. Adeta gözümüze sokulacak kadar detaylı bir şekilde çalışılıyor. Birbirine benzer pozisyonlar. Dubois'a yapılan bir hareket var. Ki hareketi yapan kişi daha sonra itirafta bulunmuştur. Kırmızı kart verilmiyor. Ki, ki o kişi, hareketi yapan kişi kırmızı kartı hak ettiğini de söylüyor. Ama Sayın Hakem bunu görmüyor, Sayın VAR görmüyor.
Rakibimizin maçında da aynı hareket yapılıyor. Onların aleyhine yine kart gösterilmiyor. Gereken kart gösterilmiyor. Sayın hakem görüyor. Sayın V A R'da bulunan arkadaşlar görüyor ama verilmiyor. Garip, garip. Anlaş, anlaşılması zor görüntüler var. Hakem elini kırmızıya götürüp götürürken birdenbire vazgeçiyor. Kaldı ki bu hakem, çok iyi hatırlıyoruz, bir Galatasaray maçında rakip takım formasıyla maç seyrederken gördük. Böyle bir şeye nasıl müsaade edilir? Bu konu daha öncedeki federasyonla yaptığımız toplantılarda da gündeme geldi. Sayın Federasyon Başkanı, yetkilileri, Merkez Hakem Kurulu burada hakem tayinlerinin bir algoritma çerçevesinde yapıldığı konusunda bizi ikna etmeye çalıştılar. Orada bize anlattıkları şu, efendim çeşitli değerlendirmeler var. Hakemin performansından tutun, hakemin verileceği maçtaki akrabalık, ilişki çerçevesinde detaylar var. Bunların hepsi algoritmanın içine giriyor. Peki, rakibimizin başındaki hakemin Galatasaray'ı sevmeyen yahut da Galatasaray taraftarı olmayan veyahut da Galatasaray rakip takımın taraftarı olan bir görüntü vermişken bunu yazmayı unuttunuz mu algoritmaya? Galatasaray'ı ilgilendiren bir maçta, şampiyonluğu ilgilendiren bir maçta bu hakemi rakip takımın maçına veriyorsunuz. Bu algoritmanın değerlerini kim düzenliyor, kim yazıyor, kim çiziyor? Şimdi